Ben bunu niye başaramadım? Başardım mı? Bence başardım. Şimdi önce sizi koyacak bir şey bulmam lazım. Baba bulamadım. One minute. Sabitlesem. Mesela. Yani salak bir insan, ne yapayım? Rezalet. Rezalet. Saçma. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle biraz sohbet edeceğim çünkü neden olmasın yani, öyle düşündüm. Şimdi benim 19 Ekim doğum günüm olduğu için dedim ileride izlenir, anı kalır. Yarın gün maazallah bir şey olur bana. Etrafımda sevenlerim varsa izler vesaire diye video çekmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın. Biraz heyecanlandım. Neden? Niye böyle oldu bilmiyorum. Ama bu bizi durdurur mu? Asla aşkım. Bir de az önce yere düştüm. Bir tık salak bir insan olabilirim. Neyse. Bugün günlerden pazar ve ayın 12'si. 12 Ekim 2025'teyiz. Ve bundan 7 gün sonra haftaya pazar benim doğum günüm. Resmi olarak 22 yaşına gireceğim. Ve 22 yaşındaki Yasemin ileride hangi yaşında izliyor bilmiyorum ama bu video onun. Bu video ona bir hediye. İleride izleyen Yasemin için söylüyorum. Şu an küçüğüm. Şu an küçük Yasemin biraz heyecanlı. Şu anki benden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü ileride ne değişti bilmiyorum ama şu anı biliyorum. Kıyaslamayı sen yaparsın. Yani şu anki hayatımda rutin olarak sabah kalkıp işe gidiyorum, akşam eve geliyorum, yatıyorum, sabah yeniden işe gidiyorum falan. Öyle biraz bu yaşımda çalışmaya başladığım için mutsuzum. Ama yapacak bir şey yok, hayatı öğreniyoruz yani. Yine şükür halimize. Şükür, çok şükür de. Yani bir zengin koca fena olmazdı diye düşünüyorum. <laughs> Rezalet. Aslında yani çok da şikayetçi olacağım bir durumum yok diye düşünüyorum. İş yerimdeki arkadaşlarımdan memnunum. Çok şükür. Allah'ıma bin şükür. Muhtemelen zaten anlaşamayacağım insanlar olsaydı çoktan istifa etmiştim. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Ve şu an tek başıma kameraya karşı konuştuğum için kendimi deli gibi hissediyorum. Ve sürekli kendime bakasım geliyor. Niye böyle oldu? Sonuç olarak deli değilim ve ilerideki kendime bir mesaj yollamak istiyorum. Minik, ufacık. <laughs> Bilmiyorum, şu an düşünüyorum böyle. Geçmişte çektiğim bir video olsa mutlu olurdum diye düşündüm. En azından izlerdim, hayatımda neler değişmiş, neler değişmiş. Onları kıyaslayabilirdim.
Neyse. Bunu düşündüm ve dedim ki şu an geç kalmış sayılmazsın Yasemin. Yapabilirsin. O yüzden şu an size konuşuyorum. Yani 6 dakika boyunca bunu anlatmak. Şu an 22 yaşında özel şirkette çalışan bir amelesin. Yani bunu yüzüne vurmak istemezdim ama öylesin. Şu an neredesin, ne yapıyorsun, hala aynı yerde misin? Bilmiyorum. Ama umarım mutlu olduğun bir yerdesindir. Etrafında mutlu olduğun insanlar vardır. Çünkü benim şu an çok azlar o kişiler. Nerede bu çoğaldı mı, azaldı mı? Şu an o insanlar az bir şey. Ben biraz overthinkledim yapımda. Bu video beni biraz overthinkletti. Şu an yanında rahat hissettiğin insan sayısı az. Evet. Yani hala öyle mi? Bu hayatındaki insanlar hayatından çıktı mı? Yoksa yenileri mi eklendi? Bilemiyorum. Ama umarım mutlusundur. Huzurlusundur en önemlisi ve sağlıklısındır. Çünkü şu an hiç sağlıklı değilim. <laughs> Maalesef ki. 22 yaşında bir birey olarak şu an sağlıklı değilsin. Sürekli kullandığın 2 tane ilacın var. Bir antidepresan, birisi kalp ilacı. Rezalet yani beni bu duruma getirenler utanır mı sanmıyorum. Utanmalarına da gerek var mı? Yok. Çünkü bundan sonra geçmiş için yapabileceğimiz hiçbir şey yok aşkım. Geleceğe bakacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Psikolojim biraz düzelir de kalbi yani o da inşallah diyelim. Sağlık durumumuz bu şekilde. Gelecekteki Yasemin'e birkaç soru sormak istiyorum. 1. Şu an nerede çalışıyorsun? 2. Mutlu musun? 3. Hayatında kim var? 4. Hangi şehirde yaşıyorsun? Bunu çok merak ediyorum. Evet. Şu an en merak ettiğim şey bu olabilir aslında ya. İleride hangi şehirde yaşayacağım? Çünkü Ankara'da kalmak istemiyorum şu an. Belki de Ankara'da kalırsın. Bilemezsin. Hayatına gideceğini bilemeyiz. Nerede olduğumuzun aslında çok da bir önemi yok ya. İnsan mutlu olmalı. Şu an mutlu muyum? Şükür halime. Şu çok şükür. Bin şükür halime. Arada bir şeyler oluyor. Mod düşüklükleri. Ama hemen hop modumuzu topluyoruz. Her şeyimizi kaybediyoruz ama neşemizi asla aşk o. Hala hayat mottom bu mu? Bunu da merak ediyorum. Üniversite arkadaşlarınla çok sık görüşmüyorsun. Yani görüşüyorsun ama birebir temas halinde buluşmuyorsun henüz. Buluşamadın yani, öyle bir vakit olmadı. Ne zaman buluşacağız acaba? Bunu da merak ediyorum. Bakalım. Ya da ne zaman buluştun, bunun cevabını gelecekteki Yasemin verebilir bize. Şeyi de merak ediyorum. Çocuğun var mı? Çünkü çocuk no istemiyorsun.
En azından şu an istemiyorsun. İleride hayat ne getirir, ne yapar bilemiyoruz. Ama şu an bir çocuk istemiyorsun. Çünkü ben daha kendime bakamıyorum. Çocuğa nasıl bakacağım aşkım? Biraz da bakış açımdan bahsedeyim. Çünkü ileride hayata bakış açım nasıl olur bilmiyorum. En azından bunu izleyip eskiden böyle düşünüyormuşum diyebilirim. Hayata çok da bir bakış açım yok ya. Aslında var da yok, yok da var. Biraz... Bak şu an yine aynı şeyi yaşadım. İleride kendime video çekiyorum ama onu bile anlatacak mecalim yok. Çünkü insanlar laftan anlamıyor aşkım. O yüzden insanlara kendimi anlatmaktan yoruldum. Ve anlatasım gelmiyor. Neyse, bu kamera bunu çözecek. Ve ben halledeceğim. İnsanlar her an her şeyi yapabilecek potansiyele sahip. Böyle düşünüyorum şu an. Yani biri bir şey yapmış, şöyle olmuş, böyle olmuş, bunu demiş. Seni hiç şaşırtmıyor. Çünkü her an herkes her şeyi yapabilir. Mesela ileride de böyle düşünüyor muyum? Bence düşünüyorumdur. Çünkü çok farklı, değişken bir yapım yok diye düşünüyorum. Kendi şahsi düşüncem bunlar. Bir de bundan 3, 5, 10, 20, 30, 40 <laughs> sene sonra bu videoyu izlerken yani en azından belki de şey yaparım ya. Konudan konuya atlıyorum ama olsun. Her doğum günümde izlerim. Olabilir. Neden olmasın? Şey merak ediyorum. Şu anki en yakın arkadaşım kim? Ve gerçekten yakın arkadaşım. Bunu biraz bir sorgula sen. Bunu bir sorgula, ben geliyorum. Makale saatim geldi. Biraz makale okuyayım. Gelecekteki kendime şunu da sorabilirim aslında. Şu an hayatta değer verdiğin 3 şeyin ne? Bunu sorabilirim. Çünkü şu an düşündüm. Aynen. Turşu, turşu balım, turşu balım, turşu balım ve arkadaşlarım. O yüzden ileride bu değişir mi? Ne olur? Ne biter? Bilemiyorum. Ama muhtemelen aile ve turşu değişmez. Belki arkadaş değişebilir. Yani alınmayın ama arkadaşımın kim olduğuna da bağlı bu arada. Neyse. Şu an kendimi saat kaç? Saat 11. Evde sadece kendi sesim var. Garip hissettim. Neyse. İleride nasıl bir insan olacağım acaba? Ya da ileriyi görecek miyim? Bu da bir soru. Şu an biraz şeyim ya. Psikolojim bu ara nanayko. Çok yaşamayacağımı düşünüyorum. Bunu hep düşünüyordum aslında. Üniversitede de çok söylüyordum. Erken yaşta ölecekmişim gibi bir hissim var. Çok uzun zamandır. Neyse, hayırlısı, Allah sağlıklı ömürler versin inşallah. Amin. Mesela hala YouTube'a video yüklüyor muyum? Çünkü anı biriktirmek, anıları dönüp dönüp izlemek hoşuma gidiyor. İleride de gidecek miyim? Yani bunu devam ettirebilecek miyim?
Merak ediyorum. En azından ilerideki hayatıma bir noktada dokunan insanlara birer anı bırakıyor olmak beni mutlu ediyor. Birazcık karmaşık bir video oldu. Konudan konuya atladım. Ama neden olmasın? Beğenmiyorsanız izlemeyin kardeşim. Ben sizin için çekmiyorum. Kendim için çekiyorum sonuç olarak. Biraz gerginim galiba. <laughs> Bu yıl kendime doğum günü hediyesi olarak dövme yaptırdım arkadaşlar. Yani henüz ailede bilmeyen bireyler var. Onlar ne zaman öğrendi mesela? İlerideki Yasemin bu sorumun cevabını verebilir. Rezalet. Kendi saç rengime dönmek istiyorum. Ama turuncudan bir anda kızıla geçtim. Kendi saç rengime dönebilecek miyim? Dönersem ne zaman döneceğim? Bunun cevabı da sende. Büyük Sasu. Şu anki hedeflerim <laughs> Ankara'dan gitmek istiyorum. Bunun da hayırlısı. Bakalım. Deneyeceğiz. Denersek nereye gideceğim? Ne yapacağım? Bilemiyorum. Her şeyi yaşayıp göreceğiz. Şu an beynimden çok şey konuşuyorum ama onları dışa aktaramıyorum. Bu biraz üzücü. Bu arada üstümdeki pijamayı Aslı aldı. Aslı'nın doğum günü hediyesine doğum günü videosu çekiyorum. Love you aşkım. Aklıma düştüğüm geldi az önce. Şu an en azından bu sıralar biraz cilt problemleri yaşıyorum. Sivilceleri geçecek mi? <laughs> Ya da geçince iz bırakacak mı? Ya da yüz nakli mi olmam gerekecek bilemiyorum. Ama umarım bunlardan da kurtulmuşsundur. Yani şöyle yani hayattaki tek derdim bu olsun da ona razıyım. Ama hayattaki tek derdim bu değil. Üzücü. Neyse, hayattaki tek derdimiz, bizim derdimiz bu olsun. Ama şu an için bu biraz benim canımı sıkıyor. Sürekli cildimde bir şeyler çıkıyor. Oradan çok belli olmayabilir çünkü kameramın birazcık filtrelerini açmış olabilirim. Bu da aramızda. Bu arada daha yeni geziden geldim. İleride de umarım yani kanlarım annem ve babama çektiyse öyle umuyorum, olacağını umuyorum. Sürekli gezen bir insansındır umarım. Çünkü gezmek sana çok iyi geliyor. Belki de en iyi gelen şey. Bilemem. Düşüneyim. Evet ya, ben gezme insanıyım. Aşkım. O yüzden umarım hala gezebiliyorsundur. Ve umarım kafa dengi insanlarla geziyorsundur. Ve umarım gitmediğin yerlere geziyorsundur diyeyim. Ben yorgunum, uyuyacağım ya. Kapatıyorum. Yeter. Gerçekten yeto. Belki ileride böyle gaza gelirsem ileride belki yani. Böyle konuşmalı videolar çekebilirim. Yani beni gaza getiren birileri de olması gerekiyor aslında da. Bir de şu kamerasında ekrana değildi. Kameraya bakmayı öğrenmem lazım. Neyse, halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. İlerideki bana bir soru olabilir bu. Ekrana bakmayıp kameraya bakarak konuşmayı öğrenebildin mi? Umarım öğrenebilmişim.
<laughs> Rezalet. Konuşacağım şeyler bu kadardı. Yani en azından aklıma gelen şu anlık bu kadar. Ben zaten kendi kendime çok konuşuyorum. En azından şu anlık dışa vurabildiklerim bunlar. Neyse. Gelecekteki Sasu. Sana sesleniyorum. Şu an yanında kim var ve kimle izliyorsun? Ve bu kişi gerçekten sana değer veren biri mi? Bunları merak ediyorum. Bunları bana güncelle. Güncelle aşkım. Umarım etrafında sana değer veren insanlar vardır. Neyse, benden bu kadar. Şu anlık en azından. Bunu çektiğime de şükür. En azından 2025'teki benden birkaç düşünce ve hayatım hakkında minik bir bilgilendirme olmuş oldu gibi düşünüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Yeter, yeto. Kapatıyorum. Bye. Böyle mi kapatmasam mıydım acaba? <laughs> Neyse, benden bu kadar. İleride şey yapabilirim. Bu tarz videolar iyi gelirse bana çekebilirim. Çünkü neden olmasın aşk olsun. Yaşlandım ha. Üzücü. Ben bayağı yaşlandım ben. Hey. Baba. En azından bu videoyu izlerken daha yaşlı olacağım. Bu bana bir motivasyon olabilir. Hadi bye. Bu arada beğenip yorum yapın ayol. Bunu da biz mi söyleyelim? Bye.